Değerli öğrenciler, altıncı ünitemizin altıncı sorusuna bakıyoruz. Soru, kamunun yer aldığı dışa kapalı ekonomide net vergi gelirleri nasıl hesaplanır biçiminde. Şimdi burada milli hesaplara kamunun eklendiğini anlıyoruz. Ancak ekonominin dışa kapalı olduğunu unutmuyoruz. Bu nedenle net vergi gelirleri için şıklara dikkatle baktığımızda A şıkkında gördüğünüz vergi ödemeleri eksi transfer ödemeleri doğru yanıtımız. Şimdi bu soruda yine doğru yanıt A şıkkı diye lütfen kendinizi hiç yanıltmayın. Ben bu sunumlarda kolaylık olsun diye çok sayıda sorunun doğru şıkkını A seçeneğine aldım. Ama sınavlarda tabii ki aynı soru çıkarsa şıklar yer değiştirmiş olur. Siz belki başka bir cevap vermek durumunda kalabilirsiniz.